yirmi beşinci uygulamayı yapıyoruz şimdi de. Bu uygulamada bir üçgenin içine dört kenarına teğet bir çember çizmemiz isteniyor. Bunun için önce ekrana herhangi bir üçgen çizelim. Line komutuyla üçgenimizi rastgele çizelim. Üçgeni çizdikten sonra line komutunu bitiriyoruz. Üçgenin içine çember çizmek için circle komutunu kullanıyoruz. Circle komutunun seçeneklerinden üç P seçeneğini seçmemiz lazım. Çünkü çizeceğimiz çember üçgenin bütün kenarlarına teğet olacak. Yani çemberin geçeceği üç noktayı biliyoruz. üç P seçeneğini seçmek için klavyeden üç P yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırına bakıyoruz. Şimdi birinci teğet noktayı seçmemiz isteniyor. Teğet noktasını seçmek için Snap to Tangent düğmesini tıklıyoruz ve üçgenin kenarlarından birisinin üzerine gelip teğet işaretinin, teğet simgesinin çıkmasını bekliyoruz. Bu simge varken kenar üzerinde mouse'un sol tuşunu tıklıyoruz. Aynı işlemi diğer kenarlar için de yapıyoruz. Tangent düğmesinden sonra kenarları seçiyoruz. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz bu üçgenin üç kenarına teğet geçen çemberimiz bu şekilde üçgenin içine çizilmiş oldu. Buna benzer yöntemle uygulama yirmi altıyı da yapalım. Uygulama yirmi altıda bu sefer bir üçgenin dış çemberini çizmemiz isteniyor. Bunun için önce ekrana bir tane herhangi bir ölçüde üçgen çizelim. Üçgeni bitirdikten sonra line komutundan çıkalım. Şimdi circle komutunu çalıştırıyoruz. Çemberimizin geçeceği üç nokta bilindiği için yine üç P seçeneğini seçeceğiz. Çizeceğimiz çember bu üçgenin üç köşegeninden geçecek şekilde olmalı. Circle komutunu çalıştırmıştık. üç P seçeneği için klavyeden üç P yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi birinci nokta isteniyor bizden. Çemberin geçeceği birinci nokta. Endpoint özelliğinden birinci noktayı yakalıyoruz. Üçgenin köşegenlerinden birisini yakalıyoruz. Sonra üçgenin diğer köşegenini yakalıyoruz ikinci nokta olarak. Üçüncü nokta olarak da üçgenimizin son köşesini, son köşegenini tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi üçgenin köşegenlerinden geçen çemberimiz bu şekilde çizilmiş oldu.